Geç mi kaldınız abi?
Ya çeyrek geçe sınavlar on üç geçe dağılıyor. Abla daha var var var. Çeyrek geçe değil mi? Abi yardımcı olun.
Az önce beni almadınız, gidecektim şimdi yukarı bak, zaman kaybı oldu. Şimdi hiç almayacağım.
Ya var daha ya.
Ah be abi be. Bak daha var.
Geç mi kaldınız abi?
Nüfus kağıdını unutmuş evde ya. Getirdik daha çeyrek kaçta sıra? Çeyrek geçe. Çeyrek geçe daha iki dakika var, içeri almıyorlar. Bilmiyorum valla, bakacağız bakalım durum nedir. Bekliyoruz şu an.
Almıyor musunuz?
Abi daha iki dakika var ya.
Abi çıkmam beş dakikamı almaz.
Tamam, çekin burasını. Çekin burasını abi, tamam. Bu, bu sizin çocuğun geleceğiyle oynamak demek. Ama inanın polisler yardımcı oluyor. Polisler motosikletleriyle polisler yardımcı oluyor öğrencileri yetiştirmek için.
Ya şimdiye yetişirim, sessizce üçüncü kata çıkayım ya. Daha bir dakika var.
Sınav kaçta? on içeri geçe değil mi? Sınav kaçtaydı?
Sınavda bile gelmeyenleri beş dakika varken öyle topluyorlar kağıtları. Hani sınav oluyorlar ya. beş dakika gene şans tanıyorlar, öyle topluyorlar.
Bu çocuğun geleceğiyle oynuyorsunuz, farkında mısınız? Vebali sizin boynunuza. Tamam, vebali sizin boynunuza.
Abi dün ben saatimde geldim, saatimde yetiştim. Diyorum ki sana bak beni bir dinle. yirmi gece topladılar gelmeyenlerin kağıdını.
Hayati bir kural mı bunlar? Tamam abi. Ne söyleyeyim abicim? Çocuğun geleceğiyle oynuyorlar. Bir şey söylememize gerek yok. Yani bir ne bileyim yani, anlamadım gitti ben yani. Günah yani, günah. Çocuğum bir yıldan beri hazırlıyor bu sınavlara hazırlıyor. Günah yani, günah. Günah. Böyle bir şey yok yani. Ama burasını da çekin yani. Bir, bir yazık günah. Beş dakika çocuğun geç kalması bir yılından getirdi yani. Günah, yazıklar olsun, günah. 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 Söyleyeyim ne yapayım ben? Biraz elini vicdanına koysunlar, vicdanına.
Kapıyı kapayamaz.
Ya siz de siz de şey yapın, siz de yapın ya.
on altı olduğu zaman burası atla.
Siz de şey yapın ya.
on beş olduğu zaman ay kesinlikle çekmeyin, istemiyorum.
Siz de konuşun ya. Günah ya. Vallahi günah ya. Böyle bir şey yok ya. Yazıklar olsun. Vallahi yazıklar olsun.
Çocuğun bir yıllık ebasını bir dakikada bitirdiler. Kocasını.
Dershane ücreti var, çocuğun çalışmışlığı var, her şey var yani.
Yazık günah, çocuk üç yüz elli lira para yatırdı, günah ya.
Yazık günah yani.
Bizim için de bu herkes için geçerli bu. Günah günah. Günah. Bir yıllık çocuğun ebasını sakın yayın.
Şikayet etseniz haklısınız. on beş olmadan kapıları kapanır. Siz iki dakika vardı burada koşarken.
Evet. Bunları kime şikayet edeceğiz ya? Yazıklar olsun ya. Vallahi bak bak bir sürü insan bekliyor. Bir sürü insan, yazıklar olsun ya. Kızların bir yıllık ebasını beş dakikada yok ettiler be.
Sınavı bir dakikayla kaçırdım ama kimliğimi unuttuğum için kimliğim elime ulaştı. Bir dakikayla almadılar beni. on geçe yani on, onda orada olmam gerekiyormuş. onda kapılar kapanıyormuş, o yüzden öğleden sonra gireceğim. Hayırlısı neyse olsun.